Kestaneyi böyle arkadaşlar kesiyorsunuz. Bu şekilde temizliğini yapıyoruz. Sakın ha siz elinize almayın. Acayip batıyor. Dikenlerinden arındırıyoruz. Oldu yüz yuvarlak. Şimdi bir daha bunu yıkıyoruz. Şöyle bir hareket yapıyoruz. Oh my God. Malzeme bu. Ve şöyle bir suya dolduruyoruz. İçindeki pisliği dökmek için. Gördüğünüz gibi lop et. Her zaman yiyoruz. Nasıl yiyoruz? İçinden böyle alıyoruz. Şu şekil.